Arkadaşlar, bugün arkadaşlarımın kanallarını puanlıyorum. Tanışma sırasına göre ama. Tümü A'dan Z'ye. Abdullah. Dı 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 dıt. Müzik koymadığım için, eskiden koyabiliyordum da şey uzun sürüyor. O yüzden kendim yapacağım. Dı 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 dınt. Dı dı dınt. Dı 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 dınt. Şimdi neden video yok? Çünkü arkadaşımızın telefonu ikide bir sıfırlanıyor. YouTube hesabı da sıfırlanıyor. Ve arkadaşımız yeniden yeni hesap açıyor sürekli. Şimdi Apo bugün bana ihanet etti. Bir de son bir ay içinde bir kez daha ihanet etmişti. Ya arkadaşlarım kanallarını değil, direkt arkadaşlarını puanlıyorum. Kanallarını da puanlayacağım. Şimdi son bir ay içerisinde iki tane ihanet yaptığı için ben Apo'ya onda kaç vereyim? Ha bir de bugün ne ihanet yaptı anlatayım size. Şimdi ben hoşlandığım size Alexa Desa onu sana ayarlayacağım dedi. Sonra ona yazmış ki merhaba benim adım Yağız Turan. Sana aşık oldum. <laughs> Sana telefonumu vereceğim. <laughs> Bir de seni seviyorum dedi diyor da adam Brezilyalı veya Portekizli. Çünkü Brezilya aman Portekiz Brezilya sömürgesi oldu ya. Şimdi Apo'ya 10 üzerinden 8,5 puan veriyorum. İyi bir arkadaşım, köyden arkadaşım. Kanalına da iyi videolar çekeceğine eminim. Böyle köyde benim gibi köy serisi falan. O yüzden bir 8,5 veririm. Yok, 10 10 10 kanalına 10 veririm. Şimdi sırada GT King BS var. Şimdi GT King BS. Benim eski okulumdan arkadaşım. Arkadaşım sürekli YouTube'a ara veriyordu da şimdi düzenli video atıyor, efektlerle atıyor. Yüzünü göster de ben göstermek istemiyorum. Ama eğer bir hafta içinde 778 abone olabilirsek belki onun yüzünü size gösterebilirim. Şu arkadaşım bu sene aramız çok iyi. Hiç küsmedik de eskiden biraz küsüyorduk, darlıyorduk falan.
Ama iyi arkadaşım ona geçen sene sürekli küstüğü için ve savaşlara katılmadığı için 8.7 veriyorum. Kanalda güzel. Şöyle yüzünü göstereyim mi? Hop. Hop. Sadece birazını görebiliyorsunuz değil mi? Ama anlık çekmiş. Göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim mi? Sigma Halit abim. Oh my god. Hem de bilgi camiası da vermiş. Benim sadece Samet Parlak'tan rozetim var. Hem de Samet Parlak bir kere bana yanıt verdi. Oradan bir tane Hasan'ın Gizli Dünyası'na girdiğim videosunda Neşet Ertaş vardı. Neşet Ertaş da Kırşehirli yani. Oraya benim gibi Kırşehirli olanlar yazdım. Bir de like butonu şey yaptım. Kırşehir'e selamlar yazdı hemen. Daha 15 saniye. 15. Ama sayfaya hiç girmeyelim. Tümü A'dan Z'ye. M nerede? Hem de YouTube'da YouTube hesabı, YouTube'da şey yapma. Ondan YouTube'dan da konuşabilme şeyi. Ya ne yapayım, adam benim şu an okuldan arkadaşım da. Onu sonlara falan şey yapacağım. Hem genç tarihçilerin de 6. üyesi. Arkadaşımız futbol veya PUBG üzerine içerikler paylaşıyor. Bu videoyu anladım. Şey, iyi bir arkadaş, sürekli bana yardım ediyor. Her konuda ama. O yüzden 10 üzerinden hem de şey kışkırtıyorum bazen. Oyun kanalında neden başlı @Muslera55 yaptın falan diyor. Şey, oyun kanalında başlığı Muslera55 yaptım. Şimdi kanalına da 10 üzerinden 10 veririm. Güzel videolar paylaşıyorum.
Bir dakika, burada seneye dediği 31 Aralık 2024. Oh my God, çok ilginç. Ama şimdi ben moderatör yaptığı için ona yorum yazamıyorum. Şimdi B'ye gidelim, B. Ben Emir 0 nerede? Ama aşko ben Emir 0 nerede yani? Ya şimdi ayıp oluyor. Ben Emir 0 yok burada. Burada Emir yazması lazım. Heh. Bu arkadaşım da Gojo üzerine içerikler paylaşıyor. Bir sene, 1,5 senelik arkadaşım. Şey, onu Mustafa 55'ten önce tanıyordum da. Neyse işte önüme gelen iş yapayım. Şimdi videoları güzel olduğu için kanalına 10 üzerinden 10 veriyorum. İyi bir arkadaş. O yüzden ona da 9.9 veriyorum. 9.99. Bir dakika, bir dakika. Ya 31 Aralık. 25 Mayıs diyor. Ama şu yumurtalar çok özledim ya. Bana sürekli şu süper Brock'tan çıkardı eski hesabımda. Şimdi arkadaşlar bu arada şu Draco benim kapanan tarih kanalım. Siyah bendi koyalım. Şimdi siyah bend iyi arkadaş. O yüzden ben siyah bende bir 10 üzerinden 9 veririm. Bir de sağla sal falan.
Şimdi ya. Videoları da güzel de uzun videolarını uzun videolar da güzel, o yüzden kanalına da siyah benden bir 10 üzerinden 7,5 falan verdim.
Her şey olmuyor. Çabalar bazen çok nafile. Nargilenin dumanına benzer hayallerim.
Siyah ben valla ben bu videoyu beğenemem, kusura bakma. Çünkü benden öyle hala şu an.
Sadece beni zehirler ve uçup gider. Kafileler gibidir insanlar. Bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostum.
Low on your screen.
Ben başka hesaplarımdan kullanırsam söylüyor mu? Şimdi benim kuzenimin hesabı. Videoları güzel.
She was a fairy.
Adam Yusuf Müziğe şimdi bana karşı çok iyi davranıyor. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum. Videolarına da 10 üzerinden 10 veriyorum. Bir tane de Azerbaycanlı arkadaşım var. Şimdi, yani iyi Sadık videoları güzel de adamın abonesi çok hızlı artıyor. Ben arkadaşlarına 10 üzerinden 9.50 veriyorum. Videolarına da 10 üzerinden 9.50 yine.
Çünkü ben Yugoslavya yap dedi. Yapmadı.
Я сижу и все мечтаю про себя и про его. Ох уж и сама не знаю, сердце бьется от чего. Я сижу и все, я сижу и все мечтаю.
Şimdi Mihrimah.
Kanka bak sana döneyim çocuk arkanda. Çaktırma bak. Ben Kanka bak sana döneyim çocuk arkanda.
Şimdi Mihrimah yani videoları güzel. Oh my god. Oh my god. Hiçbir erkek. <laughs> O zaman kadın futbolcu ol. Şimdi bir ara isyan çıkardığı için yani bildirimler açıktı. Kişiselleştirilmiş yaptım. Videolara 10 üzerinden 8,5. Şu geçen gün grupta isyan çıkardığı için arkadaşımız. Arkadaşlarıma da 10 üzerinden bir 9 veriyorum. He bu arada <laughs> şey GT yani geri takip yaparken tanıştık. Ayağımı sürtüyorum şu an. Şimdi Best XXX tarih var. Ya arkadaşımızın adı Osman. Şimdi Sadık, o yüzden arkadaşlarıma hiç düşünmeden 10 üzerinden 10 veriyorum. Videolarına da 10 üzerinden 10 veriyorum. Benim için kışları yapabildiği kadar yapmış. Yani. Evet yapmış da şey keşke ayarlasaydın kendini ya. Bakmaya gerek yok bile. Şunla şu benim hesabım. Ama diğer kanallarda hiç aktif olamıyorum.
Yazkan var.
Abuzittin
Evet, bu benim klasım.
Abuzittin Abuzittin
Abuzittin. Şimdi Yazkan iyi bir arkadaş. O yüzden 10 üzerinden 9 veriyorum. Videolarda güzel de bazıları şablon. Bak ya. Annen gördü mü apacık? Annen gördü mü? Videoların 10 üzerinden 10 veriyorum. Memo. Memo iyi bir arkadaşlar. İyi bir arkadaş. Ama şey galiba arkadaşımız Pele'yi sevmiyor. Ama adam Fener'de. Çünkü Pele'nin öldüğü yıl, Pele'nin öldüğü gün YouTube kanalını açmış. Şimdi bu ne? Eşittir iyi arkadaşlık değil, arkadaşını satmak. Hem sen Portekizce biliyor musun? Ben biliyorum. Ama şey ben sanki yarı Kazak yarı Türk gibi hissediyorum kendimi. Nedense Kazakistan Türkiye'den sonra en sevdiğim ikinci ülke. Sonra Azerbaycan, sonra Kuzey Kıbrıs, sonra Azerbaycan. Bir de yeşil ekran yapmasaydım iyi olur hani ya. Yeşil ekran kötü. Ben bir kere bile yeşil ekran yapmadım. Şimdi ben Apo'ya Portekizcem var mı KNK diye soracağım. O da diyecek ki hayır, Türkçe konuştum. Şimdi daha küçücük kız Türkçeyi nereden bilsin arkadaşlar? Bir dakika, ben puan vermiş miydim? Videolarına 10 üzerinden 10 vermiştim. Arkadaşlarına da 10 üzerinden 9 veriyorum.
Kaan abim. Kaan abim bana hiç cevap vermiyor. Instagram'dan mesajlarımı gördüğü halde. Bir de son 3 savaşıma girmedi. Ya, yani yaptığım son 3 savaşa hiç girmedi. Başka ha bu arada bu Cacaristan herkese abone. Papiye Rusya. Şimdi Sadık o yüzden arkadaşlarına 10 üzerinden 9.5, yani 9.50. Videolarına da 10 üzerinden 10. Son olarak Türk Rusça. Yani Muhammed Emin. Şimdi bir kere onunla küsmeniz an mesele şu an. Bir kere karşı tarafa geçmişti ve bir kere de az kalsın gruptan çıkıyordu. O yüzden ben bir 8.75 veririm. Ya bari Yugoslavya yazsaydın. Hemen beyaz bayrak çekmedim ki onu. Bu derim seni acaba neyle kandırmış? Neymiş kodumun Muhammed'i bize katıldı enayi. Muhammed zaten çocuğun adı Muhammed Emin. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Ben Apo'ya cevap vereceğim. Görüşürük.